Merhabalar. İkinci videom beni çocukluğuma götüren kahvaltılarda ekmeğinizi bandırıp yiyebileceğiniz lezzetli mi lezzetli bir tarif HASUTA. Öncelikli olarak bir dolu yemek kaşığı tereyağımızı güzelce eritiyoruz. Tereyağı eridikten sonra içine yarım çay bardağı toz şekeri katıp karıştırıyoruz. Durmadan karıştırıyoruz çünkü şeker çok çabuk yanıyor. Bu işleme başlamadan önce de kenarda bir yemek kaşığı una yarım su bardağı oda ısısındaki suyu katıp karıştırıyoruz. Sonra içine yarım su bardağı da sıcak su katıp tekrar karıştırıyoruz. Bu karışımımız bir kenarda bekliyor. Burada amaç öncelikli olarak soğuk suyla unu açıyoruz. Sonrasında da sıcak su katmamızdaki amaç da kavurduğumuz karamelimize birden soğuk katarsak eğer şeker sertleşiyor. Sıcak suyla unu hazırladığımız zaman çok çabuk şekeri parçalayabiliyorsunuz. Yani çok sertleşmiyor. Gördüğünüz gibi şeker erimeye başlıyor. İyice eriyip yağ üzerine çıktığında ve rengi koyulaştığında da bahsettiğim unlu karışımı içine katacağız. Yavaş yavaş rengi dönmeye başlıyor şekerimizin. Karamelize olmaya başlıyor. Gördüğünüz gibi yağ üzerine çıkmaya başladı. Ve şekerin rengi de güzel bir şekilde kahverengiye döndü. Karamelize oldu. Sürekli karıştırıyoruz yanmaması için. Ve unlu karışımımızı karamelize olan şekerimizin içine katıyoruz. Ve tel çırpıcıyla çırpıyoruz. Gördüğünüz gibi kıvam olarak da çok güzel oluyor. Birazcık fokurdatıyoruz.
Yani yaklaşık bir 3-4 dakika fokurdatıp altını kapatıyoruz. Yani size önerim ağzı dar bir kasede servis etmeniz. Yani soğumasını en aza indirmek için, geç soğuması için sıcak olarak tüketmenizi öneriyorum. Böyle ekmeğinizi bandırıp çok lezzetli bir şey oluyor. Özellikle çocukların çok sevdiği, kahvaltıda severek tükettiği bir lezzet. Gördüğünüz gibi fokurdadı. Şimdiden yapanların ellerine sağlık.